Bak mesela şurada kenarda ev var. Şimdi onu gösteremiyorum kamera konumunda olduğu için. Atıyorum her şeyden çekileyim, evleneyim ya da evlenmeyeyim, bir sevgilim olsun. Gideyim orada onunla beraber sessiz sakin yaşayayım. Okey. Kulağa ne kadar güzel geliyor değil mi? Böyle izole bir hayat. Ama bu sefer dışarıda akan giden başka bir hayat var. O dışarıdaki hayatı kaçırıyorsun. O ne olacak? Atıyorum sen burada her şeyden yoruldum, izole bir hayat yaşayacağım dediğinde ama tek başına, ama eşinle, ama sevgilinle, neyle, kimle olduğu belli değil. Belki de ibnesin, gaysin. İşte C önemli değil. Ve burada bir hayat yaşıyorsun. Sessiz sakin. Ama dışarıda da akıp giden bir hayat var. Bunu biliyorsun. Bak mesela ben şu an burada bisiklet sürerken, tamam mı? Dünyanın bir diğer ucunda, Florida'da, Arjantin'de, herhangi bir yerinde insanlar oturup sohbet ediyor, kahve içiyor, kokteyl içiyor, partiliyorlar. Veya ne bileyim işte Gazze'de çocuklar, insanlar ölürken ne bileyim işte hani doğru şeyi yakalamak gerekiyor. Yani gerçekten hangisini istiyorsun? Çünkü bir onu yapmak, bir oraya gitmek, hep bir arayış içinde olmak insanı çok yoruyor. İnsanı yorarken de aynı zamanda sanatsal ve zihinsel faaliyetlerini de olumlu yönden etkiliyor. Bir de böyle bir şey var. Hangisi? Söyle bana hangisi şimdi? Hangisi? Hani benim mesela bisikletle yola çıkmamdaki amaçlardan biri de buydu. Yani bunları biraz daha düşünmek. Hani belki tam bunları hep düşünüyorum ama belki bu yolda giderken düşünemediğim, hani görmediğim bir şeyi görmek falan böyle. Hangisi? Ve hayatta hep bir savaş halindeyiz. İnsanın zaten zoruna giden muhabbet de şey, hani senin uğruna savaş verdiğin bir şeylere başkalarının koşulsuz sahip olması. İnsanı zaten en çok yoran bu. Ama o onun zamanı, bu senin zamanın. Sen mesela diyorsun ki işte vay efendim benim evim, barkım, arabam niye yok, sevgilim niye yok, param niye yok vesaire diyorsun. Abi Obama 50 küsür yaşında Amerikan Başbakanı oldu ya. Amerikan Başkanı oldu. Aa, galiba lastik patladı. Yani KFC adam kaç? 70'inden sonra mı ne milyarder oldu baktığın zaman. Dünyada bunun örneği çok var. Herkes kendi zamanını yaşıyor işte. Ama yine yoruluyorsun. Diyorsun ki benim zamanım ne zaman gelecek? Ayda. Soru içinde soru. Görüyor musun? Bir şey düşünüyorsun. Düşündükçe bir şey çıkıyor. Düşündükçe bir şey düşüyor, çıkıyor. O yüzden de çok düşünmeyeceksin. Ya çok düşünmediğin zaman da olmuyor. Çünkü eğer sorgulayan bir karaktersen, her şeyi sorgulayan bir karaktersen çok düşünmeden de olmuyor. Nasıl olacak şimdi? İki ucu boklu değnek. Benim herhalde lastiğim patladı. Patladıysa boku yedim. Çünkü yanımda hiçbir ekipman yok. Şimdi bir bakalım.
Sağa çekeyim. Sağa çekiyorum. Hiçbir ekipmanım yok. Muhtemelen patladı ya. İnternetim de yok. Instagram'da hikaye paylaşayım arkadaşlar, gelin beni kurtarın diyebileceğim bir internetim de yok. Aa, hadi bakalım. Moruk galiba cilveli nanayda oldu benim lastik. Biraz hava bassam acaba kendine gelir mi? Arkadaşlar selamlar. Yaklaşık 2 saat pedal çevirdikten sonra bir 15 dakika mola verdim. Ve Düzce'ye yaklaştım. 10 kilometre, 12 kilometre gösteriyor. Ve büyük bir ihtimal sanırım ben bisikletle Ankara'ya gitmekten vazgeçtim. Çünkü birincisi çok düşündüm yolda. Çok bayağı düşündüm bazı şeyleri. Daha köpek. Çünkü birincisi şimdi Bolu'dan sonra Ankara'ya zaten gidemem bisikletle. Çünkü 150 kilometrelik o yol beni çok yoracak. Yani çünkü yoracak derken gitme, evet giderim ama 2 güne giderim. Bolu'dan Ankara'ya ben 2 güne giderim. Hali böyle olduğu zaman da benim onun da randevum var ve henüz evraklarımı daha hazırlamadım. Ve evrakları hazırlamakta zorlanacağım. İkincisi, otobüsle gitsem Düzce'den Ankara'ya, o zaman bu işin bir anlamı kalmıyor. Madem otobüsle Ankara'ya gideceğim, döneyim İstanbul'a, İstanbul'dan gideyim uçakla, trenle, otobüsle. Nereye gideceksin? Hem böylelikle evraklarımı İstanbul'da daha rahat hazırlayabilirim. Çünkü sanırım şöyle bir şey gerekiyor. Islak imza falan atmam gerekiyor galiba bazı şey dosyalara. Hal böyle olduğu zaman da <clears throat> İstanbul'daki dosyayı Ankara'dan nasıl ıslak imza atacağım? Bu yolu yaparak amacıma ulaştım mı? Mesela ben neydi benim için? İşte arayış içindeydim. Bir şeyleri görmek istiyordum. Rahatlamak istiyordum, arınmak istiyordum. Amacıma ulaştım mı? Evet, amacıma ulaştım. Düzce'ye kadar geldim. Düzce'ye kadar bisiklet sürdüm. Amacıma da ulaştım. Ruhum artık daha arınmış bir vaziyette. Ruhum artık çok daha iyi arınmış bir vaziyette. Şu an bazı şeyleri daha iyi isteyip istemediğimi çok net bir şekilde anlayabiliyorum. Planlarımda <clears throat> Allah izin verirse vizem çıktığında <laughs> Eğer bakalım Murat abi kafalayabilirsem onun motosikletiyle gideceğim Bulgaristan'a. Onun motosikletiyle gitmek için de notere gitmemiz gerekiyor. Sonuçta bana vekalet verecek. Vekalet verdiği zaman da benim de imza atmam gerekiyor. Bunun gibi işler var. Tabii inşallah kafalayabilirim, bilmiyorum. Yani bu yüzden sanırım Düzce'den sonra ben İstanbul'a döneceğim. Bolu'ya gitmeyeceğim. Pazartesi günü Yasemin ablanın klibini çekip aynı gün evrakları hazırlar. Çarşamba günü de Ankara'ya geçerim. 2-3 günde orada kalırım. Ondan sonra Ankara'dan sonra da Rize'ye gideceğim. Annemi falan göreceğim. Oradaki işlerimi halledeceğim. Ondan sonra da artık vizeyi bekleyeceğim. İstanbul'a dönüp. Bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir maceranın sonuna geldik. 4 gün süren güzel bir maceraydı. Erken bıraktım. Sebepleri anlattım, söyledim. Biraz da öyle istedim. Çünkü artık evet hevesimi aldım. Bende bir şey var. Mesela bir şeyi yapabileceğim, atıyorum bir işe başlarım. Ve onun sonradan onu yapabildiğimi fark ettiğimde o işe bir daha devam etmem. Yarıda bırakırım. Bu işte benim için aynı öyle bir şey oldu. Güzel bir maceraydı. Beni izleyen, destekleyen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki atraksiyonum, umarım inşallah vizem çıkarsa motosiklet ile bir Avrupa turu yapacağım. Niyetim ve temennim bu yönde. Şimdi bu 4 günlük yol macerasında neyi isteyip neyi istemediğimi artık biraz daha iyi anladım. Anladığım için de erken bıraktım. Erken bırakıyorum. Hepinizi öpüyorum. Bir başka macerada görüşmek üzere. Zaten yeni bir şarkı çıkartacağım. Artık onu da dinlersiniz. Haydi bakalım.